Askerler, bugün çok önemli bir gün. Çünkü bugün sarıların bir karakolunu daha tarihten siliyoruz. Şimdi gidin ve ülkeniz için savaşın. Anlaşıldı komutanım. Tamamdır Pompatı Hüseyin ve Bazukutu Güney. İlk hamle sizin. İlk hamle sizin olamıyor maalesef. Askerler, ateş! Piyu! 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 Sizde piyu varsa bizde de piyu var. Piyu! Tanklar devreye girsin.
Anlaşıldı.
Piyu! Piyu!
Ben o kadar da dayanıksız bir tank değilim.
Piyu! Piyu! Of! Yine mi ya? Yine mi kaybettim gerçekten? Ah tamam, beni öldürmemeniz için ne yapmam gerekiyor? Şuradaki sizin bayrağınızı görüyor musun? Aa evet, görüyorum. O bayrağı bizim bayrağımızla değiştir. Tamam, ölmekten iyidir. Artık buradan gidebilir miyim? Tabii ki de gidebilirsin. Seninle yapacağımız iş bu kadardı.
Komutanım, size bir tane iyi, bir tane de çok kötü haberim var. Tamam o zaman söyle, şu iyi haberden başla. Efendim, iyi haber karakolu işgal etmeyi başardık. Peki ya kötü haber nedir? Efendim, kötü haber ise bir sağınıza dönüp bakar mısınız? Benim sağımda ne var ki tam olarak? Aa, evet, anlaşılan bu soruyu ne var ki yerine ne yok ki olarak sormalıydım. Askerler, ateş!
Aa, efendim, size bir tane mesaj iletmem gerekiyor. Hem de çok acil.
Bu mesaj nedir ki tam olarak?
Kendiniz dinleyin efendim. Bakın, bu savaş
Hayda, buradaki eleman da hakkı rahmetine kavuştu. Ben de artık zamanı geldi. Tanklar devreye girsin.
anlaşıldı.
Piu! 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 Eğer ben senin yerinde olsaydım kesinlikle teslim olurdum. Ben de sen de mantıklı olanı yap komutan. Ah tamam, kabul ediyorum. Bu karakol sizin olsun. Bomba Hüseyin, sof yapma sırası sende. Teslim olarak gerçekten çok mantıklı bir karar verdin. Ha bu arada bir dakika. Tamam ama en azından hayatım kurtuldu değil mi? <laughs> Hayır, buradan sadece bir tane komutan saat kadak. Ve o komutan bizim komutanımız olacak bebeğim. O ses de neydi? Hatırladın mı lan beni? Piyu.
Bir günde ard arda iki kez kaybettim. Ah, ben bu işten gerçekten istifa edem ya. Askerler, bugün çok özel bir gün. Çünkü bugün hem karakolumuzu savunduk hem de bir düşman karakolunu yok ettik. Üçünüzle de ayrı ayrı gurur duyuyorum. Evet, bugün çok özel bir günün olabilir. Ama yarın kesinlikle en kötü günlerinizden birisi olacak. Kendini güçlü sanan Yesililer. Eski komutan öldüğü için sizi seçtik. Umarım bizi hayal kırıklığına uğratmazsınız. Hı, merak etme, kesinlikle hayal kırıklığına uğramayacaksın.